Hoş geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El Hicr Suresi 30 ile 99 ayet Bölüm 2. 15 El-Hicr 30. Meleklerin hepsi de hemen secde ettiler. 31. Fakat İblis hariç. O, secde edenlerle beraber olmaktan kaçındı. 32. Allah gülümseyen surat, ey İblis! Secde edenlerle beraber olmayışının sebebi nedir? Dedi. 33. İblis gülümseyen surat, ben kuru bir çamurdan, şekillenmiş kara balçıktan yarattığım bir insana secde edecek değilim, dedi. 34. Allah şöyle buyurdu, öyle ise oradan çık. Artık kovuldun. 35. Muhakkak ki kıyamet gününe kadar lanet senin üzerine olacaktır. 36. İblis gülümseyen surat, Rabbim! Öyle ise, varlıkların tekrar dirileceği güne kadar bana mühlet ver, dedi. 37. Allah buyurdu ki, sen mühlet verilenlerdensin. 38. Allah katında bilinen vaktin gününe kadar. 39. İblis dedi ki, Rabbim! Beni azdırmana karşılık ben de yeryüzünde onlara, günahları süsleyeceğim ve onların hepsini mutlaka azdıracağım. 40. Ancak onlardan ihlaslı kulların müstesna. 41. Allah şöyle buyurdu, işte bana varan dosdoğru yol budur. 42.
87. Andolsun ki, biz sana tekrarlanan 7 ayeti ve yüce Kur'an'ı verdik. 88. Sakın onlardan bazı sınıflara verdiğimiz dünya malına göz dikme, onlardan dolayı üzülme ve müminlere alçak gönüllü ol. 89. De ki, şüphesiz ben apaçık bir uyarıcıyım. 90. Nitekim biz, Kur'an'ı kısımlara ayıranlara azabı indirmişizdir. 91. Onlar, Kur'an'ı bölüp ayıranlardır. 92. Rabbin hakkı için, mutlaka onların hepsini sorguya çekeceğiz. 93. Yaptıklarından dolayı. 94. Sana emrolunanı açıkça söyle ve ortak koşanlardan yüz çevir. 95. Seninle alay edenlere karşı biz sana yeteriz. 96. Onlar Allah ile beraber başka bir tanrı edinenlerdir. Kimin doğru olduğunu yakında bilecekler. 97. Onların söyledikleri şeyler yüzünden senin canının sıkıldığını andolsun biliyoruz. 98. Sen şimdi Rabbini hamd ile tesbih et ve secde edenlerden ol. 99. Ve sana yakin, ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Amin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.